Yepyeni bir kendin yap projesiyle herkese merhaba. Bu kez ne yapacağız? Bal kabağı yapacağız. <laughs> Kabaklarımızı kendimiz yapacağız. Bunun için ne kullanacağım? Öncelikle böyle çorap. <laughs> Evet, biraz komik oldu bu ama çorap kullanacağız. Daha sonra alçı, su ve bu şekilde paket lastiklerinden bakalım nasıl olacak. Herhangi bir ölçü kullanmıyorum. Göz kararı yapıyorum. Şimdi tamamen elimi kullanacağım. Eldiven kullanamıyorum ben. Bu şekilde çorabı böyle bir kaba geçiriyorum. <clears throat> Şimdi alçıya su ilave edeceğim. Daha sonra dediğim gibi elimle. Eldiven kullanamıyorum ben. Rahat edemiyorum daha doğrusu eldivenle çalışırken. O yüzden ellerimle yapıyorum. Siz eldiven takabilirsiniz. Ya da karıştırmak için başka bir şeyle kullanabilirsiniz tabii. Hamurdan biraz daha cıvık bir kıvam elde ediyorum. Her tarafımda zaten boya yaparken bile boyamasam olmaz. <laughs> Evet, tamamdır. Çok da fazla oyalanmıyoruz bu işlemi yaparken. Çünkü alçı hemen donmaya başlıyor. O yüzden biraz seri olursak iyi olur. Alçıyı görüyorsunuz. Çorabın içerisine döküyorum. Burada kabağınızın büyüklüğüne göre yapabilirsiniz aslında bu alçıyı. Ben biraz şöyle orta boy büyüklükte yapmaya çalışacağım şimdi ama bakalım.
Evet, her tarafımızda alçı yaptık. Neyse, suyla yıkadığımızda çıkıyor nasılsa. Şimdi böyle bakın bu şekilde iyi sanki. Evet, güzel. Gerçi biraz daha olsaydı iyi de olurdu. Hemen hızlı bir şekilde biraz daha hazırlayacağım ben. Uy. Evet, zor da olsa soktuk içerisine. Hızlı bir şekilde biraz daha hazırlayacağım. <coughs> Çünkü biraz büyük olsun istiyorum. Umarım istediğim büyüklükte olur. Göz kararı, yani suyu da alçıyı da göz kararı yapıyorum dediğim gibi. Diğer alçı kurumaya başlamadan hemen bunu dökmem lazım. Şimdi bu biraz sıkıntılı olacak. Şöyle tutacağım. Kabım küçük geldi çünkü. <coughs> Dışarıda da öyle bir yağmur var ki Allah'ım afatsız versin inşallah. Evet. Şu kabımızı alalım şöyle kenara. Umarım şimdi iyi olur. <laughs> Şimdi hemen daha önce söylediğim gibi seri bir şekilde önce hemen burayı bağlıyorum bakın.
Evet. <laughs> Bunu da alçıya buluyorum yine bakın. Çünkü bu da biraz sertleşsin istiyorum. Ellerimiz biraz battı ama. Evet, şimdi bakın paket lastiklerini böyle bu şekilde alıyorum. Geçirdim. Tabii bu arada şuraya da yapışıyor. Şunları şöyle alalım. <clears throat> Şimdi daha şey olsun istiyorum. O yüzden oralara ikişer tane geçiriyorum. Yani daha derin. Evet. Ay, bu arada her yerimizde alçı yaptık. Haydi bakalım. Yavaş yavaş donmaya başladı alçı bu arada. Şimdi yamuk bir yeri var mı? Ona şöyle bir bakıyorum. Şimdi bu kısmını şöyle biraz bastırıyorum donarken ki biraz bombeli olsun diye. Bu arada sapını da şöyle bunu yuvarlıyorum. Bu sertleşiyor. Kuruduktan sonra sertleşiyor. Yani ekstradan sap yapmamıza gerek kalmıyor. Şöyle biraz ovalliyorum. Evet, böyle iyi. Uç kısmını biraz daha inceltebiliriz. Şöyle şu biraz bir donsun. Nasıl istiyorsanız sap kısmını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi birazcık bir donsun da şurası. O yüzden elimle bastırıyorum. Bayağı bir sertleşti şu anda.
Evet, artık yeterli. Şimdi onu buradan yavaşça kaldıracağım ve buraya koyacağım. Burada kendi halinde kurusun. Bir saat sonra kabaklardaki lastikleri söktüm. Sonra bir iki saat kadar daha bekledim. İyice kurudu artık. Şimdi boyamaya başlıyorum. Bu arada kullandığım renk Hibrit Multi Surface açık adaçayı rengi. Daha sonra üzerine kuruduktan sonra Home Decor Wax hangi renkti? Koyu kahve rengini uygulayacağım. Ben bu renk yapıyorum. Siz hangi renk istiyorsanız o renk yapabilirsiniz. <laughs>